Olimpiyat milli takımına başarı semineri veriyordum. Dedim nasıl geçiyor günleriniz? Dediler ki hocam dört yılda bir dört dakikalık maça çıkıyoruz. Onun dışında günde dört saat antrenman yapıyoruz. Düşünmeye başladım. Bizler mesleki gelişim antrenmanları yapıyor muyuz? Çoğumuz mesleğimizi yapıyoruz ama mesleki gelişim antrenmanı yapa- yapıyor muyuz? O tarihten sonra karşılaştığım herkese şunu sormaya başladım mesleğini yaparken. İşimizi yapmak gerekli ama yeterli değil. O işimizi daha iyi yapmak için mesleki gelişim antrenmanları yapıyor muyuz? Michael Jordan muhteşem zor hareketleri çok kolay yapabiliyor. Peki bunu nasıl yapabiliyor? Michael Jordan'ın dediği şu: ben hep antrenmanları ciddiye aldım. Antrenmanlarda en önce ben geldim, en son ben çıktım. Spor salonunun, antrenman yaptığı salonun anahtarı iki kişide var. Bir Michael Jordan'da, iki e, orada çalışan görevlide. Çünkü ondan önce gelen tek kişi o. Antrenmanlarda başkası görmezken kusurlarını ayıklayıp, eksiklerini tamamlayıp, güçlü yönlerinden daha yararlanarak, kendi başarı optimizasyonunu yaparak kendini muhteşemleştirdi. Ve maça eğlenmek için çıkarım, antrenmanı ciddiye alırım. Böyle bir cümlesi var. O nedenle birinci aklımızda tutmamızın yararlı olacağını düşündüğümüz şeyin başarı antrenmanı olduğunu düşünüyorum. İşin sadece içinde çalışmak değil, işin üstünde çalışmak. Sadece işimizi yapmak değil, o işimi daha iyi yapma, antrenmanı yapmak. Kariyer kaslarınız en önemli başarı sermayenizdir. Bu sermayeyi ağaçta bulamıyoruz, antrenmanda oluşturuyoruz. İnsanı insan eder gayret ile çalışmak, fakat işin zor yanı çalışmaya alışmak. Çalışmak kelimesini yazdım. Ç'nin üzerini kapattığınızda gerisi alışmak oluyor. on bir, on bir harf, onu alışmak. Bunun üzerine düşünelim mi?